Teknofikir'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Can Saygı.
Ben Emre Bey. Arkadaşlar uzun bir ara verdik. Şimdi durumlardan dolayı, bu elimizde olmayan sebeplerden dolayı böyle uzun bir ara vermek zorunda kaldık. Hastalıktı, bilmem neydi, carttı curttu derken sokağa çıkma yasaklarıydı. Hepsi bütünleşti. Şimdi tekrar bir toplama videosuyla karşınızdayız.
Aynen öyle. Ama bu sefer ne yapacağız Emre?
Evet, bu sefer şöyle olacak. Ben abi cahil cüheyla olacağım. <laughs> Yani zaten öyleyim. Çok da fazla bir bilgim yok toplama konusunda. Can iyidir.
Estağfurullah.
Soracağım. Diyeceğim bu buraya nasıl oluyor? Şu nasıl takılıyor? Bu nedir? Şu nedir? O şekilde bu kasayı toplayacağız ki hiç anlamayan arkadaşlar da sanki yanında birisi varmış da toplamayı gösteriyormuş gibi oradan izlesin, evinde rahat rahat makine toplayabilsin diye böyle bir şey düşündük ve uygulayacağız.
Kesinlikle. İnşallah elimizden geldiğince.
Neyimiz var? Ne var?
Parçalardan istersen başlayalım. Şu beyaz kutu ne diye soranlar olacaktır. Bu anakart arkadaşlar. Asus'un bir anakartı. Bu genelde hani şirketlere gönderiliyor.
Evet. Evet.
Normalde satılmayan bir şeydi. Beyaz kutuyla biz aldık.
Ama piyasada mevcut zaten bu anakart.
Şu anda var. Piyasada var. Asus'un hoppa evet. Asus'un efendim 1650 Super G Strix OC modeli aynen.
Aynen. Overclock. Aynen. Aynen.
İşlemcimiz AMD'nin 3005
Ryzen 5 3600.
<laughs>
Niye beyaz kutu olduğunu zaten az önce söyledik.
Söylemedik ya. Şu beyaz kutu ne diye soranlar olacaktır. Bu anakart arkadaşlar. Asus'un bir anakartı. Bu genelde hani şirketlere gönderiliyor.
Evet, söyledik abi, sen söyledin az önce.
Ben elime alınca söyledim.
Öyle mi? Ah siktir, söylememişiz.
Evet. <laughs>
Biz de kafamız da güzel, nasıl güzel? O kadar güzel ki, o kadar güzel ki nasıl böyle?
Bir ekran kartımız, haydi neyse. Bir ekran kartımız var.
Bir şey olmaz.
Burada 1650 Super Overclock ROG Strix'in, Asus'un yine.
Evet.
Bunda bir RGB detay var ama çok böyle aman aman değil ama yani yine renk değiştiriyor.
Evet.
Güzel bir özellik yapmışlar. Küçük de olsa bir logo var. Yine Toshiba'dan gidiyoruz. Bu Toshiba'nın 480 GB bir SSD'si. Bunu arkadaşlar diyor ki işte bu çok yoruluyor. Efendim bir süre sonra zortlamaya başlıyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Bizde bir tane daha makinede var bu. Sende var mı senin makinede?
Yok bende.
Yok. Benim diğer makinemde de var. Bundan ben hiçbir sıkıntı yaşamadım abi. Bazen bazı ürünlerde bazı ürünler hata verebiliyor. Bazı ürünler dayanıksız çıkabiliyor. Herhangi bir sorunlar, kronik bir şeyler olabiliyor. Ama yani aynen bir leke gibi kaldı ama ben ucuz diye aldım.
Toshiba'nın üstünde kaldı bu ya.
İki kez aldım. Hiçbir sorun yaşamadım yani. Şimdi yaşadım desem yalan olur ama bir şüpheniz varsa yine de temkinli davranın.
Aynen.
Ondan sonra neyimiz var burada?
RAM'ler.
RAM'lerimiz var. G-Skill'in yine Uygun fiyatta olduğunu düşündüğüm 2 adet 8'lik 8-8 2 adet RAM'imiz var. Yine
3200 MHz'lik CL16 değerinde.
aynen 3200 MHz'lik bunlar. Ryzen 5 bu sistemlerin yani bizim açımızdan vazgeçilmesi, yani biraz fiyat performans ürünü olduğu için.
3500X.
Evet, X mi bu?
Evet, X. 3500X abi.
Oğlum ben hiç dikkat etmedim buna.
<laughs> Doğrucu Davut ya.
Pardon. Yine AMD'nin bir işlemcisi var elimizde. Ryzen 3500X serisi.
Aynen.
Bu da yine fiyat performans ürünü sayılır.
Güzel.
Güzel de bir işlemci. Biz sık sık 3500, 3600 kullanıyoruz zaten.
Aynen. Ya biz bunu neden topluyoruz?
Bu da iş görür.
Tamamen oyuncu ve yayın için aslında toplanıyor değil mi?
Ya aynen öyle. Yayında.
Yani yayında yapılabilecek seviyede olacağını düşünüyoruz.
Aynen öyle.
İstersen abi başlayalım.
Geçelim montaja. Abi şimdi ilk ben sana sorayım.
Bu arada kasayı tanıtmadık.
Kasayı açacağım. Aynen, kasayı da tanıtmadık da bu kasa şöyle bir mesh ön tarafı gayet güzel hava alabilecek türden bir 4 fanla beraber geliyor zaten bu.
PowerBoost'un 500 wattlık aynen Rainbow fanlar.
Aynen, Rainbow RGB değil.
Mini ATX kasa.
Şöyle burası da temperli cam falan değil. Bildiğin plastik.
Plastik. Aynen.
Yani bunları ilk açıyorum abi. Zaten bunu sormama gerek yok herhalde yani.
Ve aç bakalım. Aslında anakarttan başlasaydık daha iyiydi Emre'cim.
Anakarttan başlarız.
Evet.
Sıkıntı yok. Önce şunun kapaklarını bir açalım.
Gör istiyorsun yani.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Evet, plastiği aldık.
Al bakalım. Bunları alıyorum ben böyle.
Al abi onları.
Evet.
Şöyle bir içini zaten göstereceğiz birazdan. Anakartımızı açalım.
Evet.
Şimdi şöyle aldık. Bu muhabbetler doğru mudur? Yok efendim işte bu poşeti açmadan önce elinizin statiğini atın.
<laughs>
Masaya sürün, duvara dokunun, götünüzü elleyin falan. Bunlar doğru mu abi?
Doğru.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü?
Ha.
Statik atmak gerekiyor.
Duvara dokunacağım o zaman şimdi, öyle mi yani?
Ya duvara işte ne bileyim kalorifer peteğine vesaire.
Ha. Anladım. Al, dokundum abi. Şöyle gördüğünüz gibi B450.
Ben karışmıyorum ha.
Tamam, böyle göstereyim ben direkt. Bunlar ne abi?
Abi onları sökeceğiz şu anda.
Tamam. Bunu da alalım.
Şimdi arkasında şey var abi. Onu sökmeden direkt buraya biz
Yapıştıracağız buraya, öyle mi?
fandan önce tabii işlemci var. Al kardeşim.
Ha, işlemciyi de açalım.
Şimdi burada köşesinde üçgen işareti var, tamam mı?
Aynen, bak şu köşede var.
Evet, burada görüyorsun.
Şöyle şurada mevcut. Şimdi ben bunu buna göre çevireceğim. Çentiği. Nerede abi işareti bunun?
Burada çentik. Ama önce bunun çentiğini kaldırman lazım.
Bunu açıyoruz şöyle.
Aynen öyle.
Tamam. Bunu da üstüne pimlere zarar vermeden şöyle bırakıyorum.
Hı hı.
Zaten oturdu.
Kesinlikle. Oturdu.
Şimdi kilitliyorum bunu.
Hı hı.
Şuraya taktım. Bitti.
Bu.
Bunda herhangi bir sıkıntı yok.
Aynen. Bunları kaldırabiliriz.
Şimdi bunu şey yapacağız. Soğutucuyu da üstüne zaten.
Soğutucuyu üstüne koyacağız ama biz burada şu anda şöyle bir şey yapacağız. Bu soğutucuya macunu biz kendimiz süreceğiz.
Bu arkada gördüğünüz 4 tane delik arkadaşlar. Şu aparata, zaten bu aparat da bunun arkasından böyle oturuyor. Gördüğünüz gibi. Fan, stok fan da bunun üstüne oturacak.
Aynen.
Şimdi o şeyi de
Şimdi dediğimiz gibi kendi şeyini kullanmayacağız. Biz Arctic'in MX4 macunu süreceğiz Emre.
evet.
Sen de artık.
Onu sürelim. Şöyle yapalım. Onu araştırırsanız internette kendiniz de görürsünüz arkadaşlar zaten. Bu macunu en doğru sürme yöntemi ortasına bir öbek bunun şöyle bastırıp geriye kalan kısmı da yaymak. Yani bunu bir kartvizitle de yayabilirsiniz. Veya ben şimdi mesela şey kullanacağım. Şöyle bir sıkayım buraya. Şu kadarcık şimdilik sıktım.
Fazlasıyla yeter.
Yeter zaten o. Şöyle yayıyorum.
Hı. Tamam.
Şöyle şuraya da yayalım. Ki ekstrasından bu stok soğutucunun kendi preslemesi de var. O komple zaten yayacak.
Hı.
Şöyle eşit olarak yaydık her tarafına. Şimdi bu plakayı arkasına denk gelecek şekilde oturtuyorum kartı. Oturdu.
Bunu nasıl takacağız?
Gördüğünüz stok soğutucuyu nereye takacağım mesela?
Şimdi abi
Bu kablo nereye girecek ki kartta ona göre ben bunun yönünü ayarlayayım mesela.
şimdi istersen bunu böyle tak, istersen böyle tak.
Tamam. Hı hı.
İki yönlü takabiliyorsun ama şimdi buraya doğru takarsan AMD RAM slotlarına takarsa engelleyebilir.
Sorun olabilir.
Gerçi bu bunu engellemez ama böyle takmakta fayda var. Orada zaten yerimiz var.
Aynen. Bu fazlalığı, abuk subuk çıkıntıları RAM'lerden uzak tutmamız gerekiyor.
Hı hı.
Gerçi diğer zaten fanların hepsinde de o sorun oluyor. Burada zaten CPU fan diye yazıyor arkadaşlar.
Aynen. Yazıyor.
RAM'in hemen yanında girişi var.
Önce bir tak abi sen.
Önce takayım ben şöyle. Üstüne oturtacağım.
Hı hı.
Tam vida yerlerine denk getiriyorum tam oturtmadan önce.
Ben şurada çöpleri kaldırayım.
Amaç yavaş yavaş hepsini eşit miktarda sıkmak ki dengesiz bir baskı uygulanmasın şeyin üstüne, işlemcinin üstüne. Hani çok da böyle ölümcül bir şey değil ama dikkat etmek lazım. Diğer bütün montajlarda da buna genelde dikkat ederler. Şimdi bu CPU fan kısmından bunun girişine takıyorum. Başka zaten şekli yok bunun.
Hı hı.
Şöyle taktım. Şöyle bir kontrol edeyim. Oturmuş.
Aynen.
Herhangi bir problem yok. Şimdi bundan sonra ne takacağım abi ben?
Abi RAM'lerden devam edebiliriz.
Tamam.
Bir tarafı daha uzundur. Bir tarafı daha kısadır.
Bir tarafı daha kısa.
Buradan takarak direkt yerleştirebilirsin.
Aynen. Direkt zaten böyle olacak.
Hı hı.
Eğer bak dediğin deminki şeyi yapmış olsaydık, AMD bu tarafa baksaydı şu an buna değiyordu abi.
Gelmiyor muydu? Ha, ama.
Buraya oturmuyordu yani. Bu açıdan iyi olmuş, onu da söylememiz.
Evet.
Şimdi bunu takıyorum.
RAM'i taktım. Şu tırnak zaten çıt diye oturdu. Yine aynı şekilde bunu da takıyorum. Geldi. Tık diye oturdu zaten. Daha fazla güç uygulamama gerek yok.
Çok güzel abi.
Tamam. Şu an bu şöyle tamamdır yani.
Şimdi kasaya montajını yapabiliriz. Hı hı.
Ne yapacağız? Kasayı yatıracağız o zaman.
Kesinlikle.
Hadi bakalım.
Evet Emre, bunu takacağız abi.
Tamam. Bu da anakartın kutusundan çıktı zaten.
Aynen, anakartın.
Nasıl oturuyor bu?
Kasanın arkasına oturtacaksın. Bak.
Bu içeri mi bakacak?
Şu şekilde bakarsan bu çıkık kısımlar oraya oturacak, tamam mı?
Çıkıntılar. Tamam. Şöyle geliyor yani.
Aynen öyle. Ve oturunca da çıt sesini alacaksın.
Şöyle.
Dikkat et, ellerini kesme.
Yok, elimi kesmem de şu an şeyi tam yerine oturtmaya çalışıyorum.
Hadi bakalım, başarabileceksin.
Oturdu.
Aynen.
Gayet de belirgin şekilde belli ediyor oturduğunu zaten.
Bir kontrol edebilir miyim?
Tabii bak. Ah, köşeden oturmamış.
Ya işte.
Neyse, bunun dört köşesine de dikkat edin siz.
Tamam. <laughs> Tamam, güzel.
Ben yapabildiğim bu kadar oldu.
Aynen.
Şimdi bu anakartı oturtacağız abi.
Abi şimdi anakarta oturacaksın ama bu kasaya uygun olmayabilir yerleri.
Nasıl oturtacağım? Tamam.
Önce deliklerine bir bakalım. Şunu şöyle bakalım. Ha, bu arada arkadaşlar bu kasa ikinci el bir kasa.
Abi şu an iki vida ben görüyorum buradan.
Hı hı.
Deliğe denk geliyor. Karşı geliyor yani.
Tamam, şurada iki tane vida boşta sanki.
Burada bir tane bir tane görüyor. Burada da bir tane görüyor. Dört tane vida şu an denk geliyor.
Tamam, peki şu iki vida boşta duruyor abi.
O boşta duruyor aynen.
Oralarda koysak iyi olur. Tamam abi, bak bakalım.
Kasar mı diyorsun o? Bak sürtmeden kaldırdım.
Tamam, çok güzel.
Tamam.
Evet, buraya iki tane vida ekleyeceğiz.
Ha şunları sök, nasıl sökebiliriz bunu?
Evet, bunları sökmek elle kolay değil. Bir karga burnu penseyle sökebiliriz.
Abi bu nedir ya? Dur. Elle zaten açılabilecek gibi değil.
Parçalar da var.
O yüzden şununla tutup şöyle açmaya çalışacağım.
Evet.
Bir tur attırdım, dönüyor.
Dönüyor mu? Tamam, şimdi elinden sökebiliriz.
Biraz gevşemiştir herhalde.
Hı hı.
Tamam, şu an bu anakart mevzusunda da yine aynı hassasiyeti şeyde gösteriyoruz. Vidalama aşamasında farklı farklı yerlerden azar azar sıkarak vidalıyoruz arkadaşlar. Ki kart da kasmasın. Tamam, dengeli bir şekilde bu kart oturdu. Zaten milim oynama da yok. Şimdi ne yapıyorum Can? Bu kablolar mesela nerelere gelecek? Kaç tane kablo olacak falan filan.
Çok güzel. Şimdi kabloları, yani hani güç.
Hı hı.
İlk başta istersen güç kaynaklarına takarım. Olur mu?
Tamam, olur.
Kaldır abi.
Burada zaten arkasında böyle bir demet kablo var. Şimdi bunları nereden yollayacağım abi ben?
Abi bu kasanın zaten şeyleri.
Tamam.
Kabloları. Onları hiçbir yere şu anda yollama. Sen öncelikle şeyleri yolla.
Güç kablolarını. Güç kabloları aşağıda.
Hangileri? Hangileri güç kabloları?
Power supply'den çıkanlar.
Şunları diyorsun.
Evet.
Tamam, bunları alıyorum.
İşte o anakartın güç.
Gücü. Bu çoklu pinli olan bu mu oluyor anakart?
Evet abi. Onu nereden çıkaracağını bir gör bakalım.
Tamam, görsün millet.
Evet.
Şuradan alıyoruz abi o zaman. Şu bir saniye.
Aynen.
Mouse fanların birbirine giren kabloları var. Onu kastırmadan.
Karıştırmaman lazım onları.
Aynen, kastırmadan alıyorum.
Bir bakabilir miyim? Ben burada bir el uzatayım.
Bak abi gel. Şöyle şuradan verdim.
Şunu şöyle döndürelim. Abi aynen öyle. Buradan güzel seçebilirsin. Ben sana hazırlayayım mı?
Tamam, devam et.
İşlemcimizin şeyi 8 pinli.
Pinli.
Bunu da üstten bir yerden yerimiz varsa tabii. Bakın burada var.
Yani yakın olup başka herhangi bir yeri kastırmadan, çok da fazla böyle kablo kirliliği göstermeden yollayabileceğiniz delikleri bulmak.
Kesinlikle.
Mesele bu, başka bir şey değil yani. İlk bir anakarta çektiğim kabloyu bakıyorum.
Aynen. Nasıl takacaksın?
Şurada zaten bir tırnak var.
Evet.
Direkt bu tırnak buradaki tırnağa giriyor.
Evet aynen.
Zaten bir de şöyle bir şey var. Bunların giriş yönlerinin üstünde yuvarlak olan kısımlar var. Ters takmanız çok zor onun için. Mümkün değil yani, zorlaman lazım.
Kesinlikle.
Şimdi şuradan ilk anakartın çok pinli olan şeyini, soketini takıyorum.
Hadi bakalım inşallah.
Taktım. Şöyle bir hafif destek, buradan karta destek vererek takıyorum. Oturdu. Bu tamam. Şimdi bu
Yok. O hiçbir yere girmeyecek şu anda. Ekran kartından sonra.
şu anda ekran kartının için bu ayırdığımız kaç 6 pinli.
Hı hı. Aynen öyle. Hı hı. Üstten çıkardım Emre. Şuradan çıkardım.
Göremiyorum şu an. Heh.
Hafiften böyle bir yatırabiliriz.
Tamam, iyi olur ya.
Tamam böyle.
Bunu nereye alıyorum abi? Bu ne?
İşlemcinin güç.
Şuradan gücü değil mi?
Hı hı, aynen öyle.
Bunda da yine aynı pin muhabbeti var.
Bak diğer yer de varmış.
Buradan geçirsem daha iyiymiş.
Evet orası daha iyi.
Yanlış yerden geçirmişsin Can, bak bana öğretirken neler yapıyorsun ya.
Görmedim ki.
Aa. Şimdi buradan buraya yakın noktaya getirdik. Abi bunu da şöyle takamıyorum çünkü neden? Ters. Bunun pin soketi nerede? Şurada. Tamam, bunda da aynı tırnak muhabbeti var. Aynı şekilde çıt diye taktığınız bu tırnağa oturuyor. Bu da oturdu.
Güzel.
Yani zaten başka yere takabilmem mümkün değil gibi görünüyor yani burada.
Evet aynen öyle.
Saçmalaman, zorlaman lazım ki ancak öyle takasın.
Şimdi bence ekran kartından önce yok anakartın bağlantılarını yapmamız lazım.
Hard diskimi takalım. Tamam.
Tabii bunun için anakartın yanından gelen kitapçıya bakarak yapmamız gerekiyor. İstersen anakartın kitapçığına bir bakalım.
Bakalım.
Evet Emre, geldik en civcivli bölüme abi.
Tamam. Şimdi şunlar var elimde.
Aynen.
Şöyle bir gösterebilirsem.
Tamam.
Bunların bazılarında artı eksi var.
Aynen öyle.
Bazılarında yok.
Evet.
Bu önemli bir şeydir.
Yani.
Yani haliyle.
Abi aşağıda yer görüyorum.
Alttan veriyorum.
Ya burası ya burası. İkisinden birisinden işte çıkar.
Şuradan bir saniye. Ha, şuradan çıkartacağım.
Tamam, buradan aldım. Şimdi abi şöyle çektim bunları.
Hı hı. Öteki türlü.
Şu sol taraf artı.
Aynen öyle.
Şöyle şu kısma takıyorum.
Hı hı.
Ve oturttum kartı.
Tamam. Yok, zaten direkt oturuyor orada.
Aynen öyle. Power LED hemen üstünde. Artı eksi olarak yine aynı şekilde bunları yapmışlar. Şöyle taktım. Bunlar artı eksi yazmıyor bunlar da zaten.
Yok.
Şöyle yanına giriyorum hemen. Power switch hemen üstüne.
Aynen öyle.
Artı eksisi yok bu ikisinin.
Hı hı.
Diğerlerinde vardı.
Bu kadar abi bu kısım.
Tamam, buraya oturttuk. Şöyle yolladım birincisini. Şu ikincisi.
Tamam. Üçüncüsünü buradan.
Şuradan veriyorum.
Hı hı.
Evet. Tamam, bu da geldi. Şimdi bu HD audio'yu takıyoruz. Bunun zaten şöyle görünür mü bilmiyorum da ortada bir tane dolu pini var. Bunu böyle direkt boş kalan yerine takıyorum. Oturdu direkt. Ondan sonra ne var? USB'miz var. USB'nin de yine
Yazıyor zaten orada da USB'de.
burada yazıyor. Altta da şöyle bir boş kısmı var. Buradan yönünü şöyle anlayabiliyoruz. Tamam, şuraya takalım.
Bir yanına tak da daha iyi olur.
Şurası mı?
Aha, aynen.
Tamam, ekstra ne kaldı elimizde?
USB 3.0 bağlantısı.
Tamam. Bunu nereye takıyoruz? Burada zaten yeri belli.
Evet, altında belli.
Şurada bir tırnağı da var. Bu tırnaktan direkt soketi şöyle takmamız gerektiğini anlıyoruz.
Evet.
Bunu da taktık, oturdu.
Burada takmamız gereken şu anda sadece şey kaldı.
Ekran kartı kaldı.
Ekran kartını buraya takıyoruz. SSD'yi portlarında SATA girişlerine bağlayacağız.
Tamam. Ne var içinde? Kitapçık falan koymuşlar. Yine bu statiklenme muhabbeti bunda da geçerli. Çünkü bunu da statik koruyucu yapmışlar. Şöyle şunu sallayalım. Bu bahsettiğim RGB logo mevzusu tam şurada. Buradan görünüyor zaten. Şöyle şunu
Hı hı.
çıkartıyorum. Bu aynı RAM'lerdeki muhabbet. Burada kısa ve uzun kısmı var pin olarak. Bunu görebilirsiniz zaten. Şöyle aşağı bakar bütün ekran kartları aşağı yukarı takılırken. Ha, şurada bir
Şurada bir dakika, bir dakika. Sana söylemeyi unuttum. Şu çentik var.
şunu açalım. Aynen.
Bu zaten açıkmış şu anda. Tamam.
Açıkta şu anda. Şimdi şöyle bastırıyorum. Bunda da aynı çıt muhabbeti var ama bundan ses alamadık.
Tamam. Oldu.
Şöyle bir kontrol edeceğim. Oturmuş. Herhangi bir sıkıntı yok.
Tamam.
Şurayı vidalayayım tekrar.
Vidalarımızı takalım.
Kartı sabitlemek için zaten bunu yapmak şart. Şurayı biraz kastırıp.
Bunu oturtuyoruz. Şöyle takıvereceğim. Bu da direkt oturdu.
Çok güzel. Şimdi kabloları biraz toparlamak lazım ama öncesinde tabii ki de SSD'miz var.
Evet.
Hadi SSD'yi de ben çıkardım. Al bakalım hadi.
Şimdi bunu da şu bağlantılar nereye girecek diye.
Aynen. Ama önce sabitlemem lazım şuraya SSD'yi.
Şu anakartın cırtını da kullanabiliriz. Kablo toparlamada. Aynen. Şöyle bir fazlalık payını alıp buradan bunu aşağı gelecek şekilde şuradan tutuyorum SSD'yi. Zaten kasada da o kısımda SSD yazıyor. Vida deliklerini denk getirdim. Vidayı taktım.
Hadi ben yardımcı olayım bir daha.
Şöyle bir tur kıvırırsam zaten oturacak. Aynen. Teşekkürler. Bunu da çok fazla sıkıştırmıyorum çünkü çaprazını atacağım.
Hı.
Bu da tamam. Şu an SSD gayet sağlam, dayanıklı şekilde duruyor.
Evet Emre'ye.
Şöyle bana bir ipucu verdi.
Evet.
Hemen şunu zaten girişleri direkt belli. Evet. Bunu da buradan taktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi SSD ile montajlı. Kapağını takalım. Şu kabloları şöyle sığdıracağız arkasına. Ön taraftan görünmemesi önemli. Onun dışında arka taraf zaten görünmüyor.
Evet Emre, bismillah diyelim abi. Açalım bakalım.
Tamam abi, bismillah diyoruz, açıyoruz. Şu an kasa açıldı. Ekrana bir görüntü gelsin.
Delete'e bas abi.
Delete'e basıp BIOS'a gireceğiz.
Girdik. Şimdi buradan
RAM'leri yapacağız abi. F7 Advanced Mode. Ben buradan görüyorum.
F7'ye bastım. Hemen burada işlemci görünüyor.
Büyük ihtimalle
3600 MHz. Tamam. Bunda sıkıntı yok.
ama 2133 diyor.
Evet.
Sen abi yukarıdan bak, Memory 2133'te çalışıyor şu anda. 3200'de çalışmıyor.
Hı hı.
AI Tweaker var ya.
Şuraya hemen geliyorum.
Evet. Tamam.
3266 var burada. 3200.
Aha.
Hemen seçtim. Geriye kalanlar otomatik bırakılıyor herhalde.
Tamam.
Dokunmuyorum.
Bir bas bakalım. Save change and reset.
Şöyle. OK dediğimiz an reset atlayacak, kaydedecek. Evet, bir ölüm maçı atalım CSGO'da. Bir bakalım FPS durumu nedir? Arkadaşlar 400 FPS kapalı alanda görüyor, 390-400.
Ama ayarlar ne yavrum?
Ayarlara da bakacağız. Sıkıntı yok. Önce biraz dolaşalım şöyle haritada.
<laughs>
Ya da dolaşmayalım. Şuradan vursunlar.
Oynanabilir ayarlar büyük ihtimalle bu.
Bak abi. Görüntüye geldim. 1920'ye 1080. Orta ayarlar. Ne? Doku akışının devre dışı bırakılmış. Orta 2x. 3 doğrusal süzme açık.
Yani şu anda oynanabilir ayarlar.
Yani
Doğru mu?
aynen öyle. Bu ayarlarda 300 FPS'i görüyor. 270'lerin de altına düşmüyor.
Oh!
Bir daha vurduk. Şöyle.
Herhangi bir böyle bir şey yapma, FPS düşme falan filan.
Yo herhangi bir droplama falan böyle bir sıkıntı yok.
Güzel gidiyor şu anda ya.
Gayet net, akıcı. Bu oyun da çok fazla oynanmıyor Türkiye'de. O da çok enteresan bir durum. Halbuki şey açalım be. Edillion havasını açalım. Geniş, büyük, ferah bir alan. Şu an CPU'da 54 derece görüyoruz. GPU'da 62. 160 FPS'lerde de geziniyor. Yani 144, 150, 160, 137. Görüyorsunuz zaten ekrandan. Bu açık bir harita bayağı. Geniş bir alan. Ve oyunun da bayağı efektleri yüksek aslında.
Darboğaz yapmıyor. Onu seviyorum ben.
Yok, herhangi bir darboğaz durum yok yani, sıkıntı yok. Gayet uyumlu çalışıyor sistem. Evet arkadaşlar, GTA'dayız. 1920'ye 1080 gördüğünüz gibi. V-Sync'in kapalı. Grafik ayarları high'da. Böyle şu şekilde aldığımız FPS'e bakalım beraber.
CPU 55 derecelerde 69-70. Yani bir dar boğaz yok. Ortalama ikisi eşit derecede gidiyor.
Evet, çok güzel oldu Emre.
Tırın altından sürünürken adam oldu.
140, 140 FPS'ler falan. Ayarlar en yüksek. Very high'da değil, high'da.
Bir düşün de yani işte.
Bir düşün yani en azından hani 144 Hz FPS'yi minimum görelim istedik. Ki görüyoruz yani şu anda 144, 146, 143, 140. Ara ara tabii ki de düşlemeler oluyor.
Yani düşüyor 30'lara 26'lara da aynen.
Hı hı.
Alana göre değişiyor. Ama görsel kalite gayet iyi. Ben şu an memnunum yani.
Gayet iyi, evet.
Herhangi bir sıkıntı da yaratmıyor.
Hı hı. Aynen.
Darboğaz sorunumuz yok.
Evet abi. Geçelim.
Buradan bir araba çalayım ya. Kuru kuruya geçmeyelim dur.
Aa lütfen. Evet sonunda.
Makaslar makaslar. Aman yarabbi. Oh.
Oo.
Koydum.
<laughs> Toparlayamadım Emre. Elektronik sistemler yok galiba değil mi?
Bunda <laughs> yok. Ya.
Otomatik toparlama sistemi.
Bunu buçuklayarak toparlıyorsun bunları da.
Aynen.
Neyse. Yani olayın özeti aldığımız ne alıyoruz şu an?
Tamam abi.
115 falan filan 120, 128. Ya değişken arkadaşlar işte. Şimdi bu videoyu izledikten sonra altına yine yorumlar gelir. Arkadaşlar der ki şunu taksaydın daha iyi olurdu. Şöyle yapsan daha iyi olurdu. Böyle yapsan. İlla ki her şeyin daha iyisi var arkadaşlar. Sizin yaptığınız kişisel hesaplarınıza göre de böyle olabilir. Biz öyle yapmadık. Böyle taktık. Kendinize buradan pay çıkartabilirsiniz. Olumlu olumsuz gördüğünüz şeyden yola çıkarak kendinize toplama yapabilirsiniz. Bizim amacımız bu.
Misafirimiz var, kızım Işıl.
Evet, Can'ın kızı geldi bugün.
<laughs>
Videonun sonunda o da katılacak bize. Arkadaşlar ufak çaplı bir toplama yine yaptık. Topladığımız kasanın dediğimiz gibi daha önceden kullandığımız bir kasaydı. Elimizden geldiği kadar yine bilgi sahibi olmanız adına bir şeyler yapmaya çalıştık. İnşallah beğenirsiniz. Ve Işıl'ın söyleyecekleri de var.
Bir dakika, ben mikrofonu şey yapayım.
Sen evet mikrofonu şey yap.
Lütfen like atmayı, kanalıma abone olarak bildirimleri açın. Sizi çok da çok seviyoruz. Like atarsanız tek tek kalp bırakıyoruz.
Oo.
<laughs> Sonra da sizi de çok seviyoruz.
Başka ne yapıyoruz? Oraya bakarak. <laughs>
Ve sizi çok seviyoruz. Yani
Neyi?
hani biz videolar yapıyoruz onlara.
Hangi videoyu?
Onu izliyorum. Hani şimdi video yaptınız ya.
Hı. Önceki videoda izlemeyi unutmayın de.
Önceki videoda izlemeyi unutmayın. Bakın şurada var.
Evet.
Evet oraya koyarsınız. Aynen.
Koyarız. Çok güzel.
Süper. Hoşça kalın de ama herkese. El salla.
Hadi o zaman kapatalım.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.